Herkese selamlar arkadaşlar, ben Fetriz. Bugün sizlerle birlikte nasıl komando unvanını tamamlayabileceğinizi göstereceğim. Hadi videomuza geçelim.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind.
Arkadaşlar, komando unvanını tamamlamak için altı tane ana görev var. Bu altı görevlerden bir tanesi pompalı uzmanlığı beş görevi. Pompalı ile bin tane düşman öldüreceksiniz ve bunu hızlı maçta tamamlayabilirsiniz. Çok basit ve hızlı şekilde tamamlayabilirsiniz. Klasik modda çok fazla uğraşır, uğraştırır sizi ve çok yorar. Onun için hızlı modda hızlı şekilde tamamlayabilirsiniz. Arkadaşlar, ikinci görevimiz ise hafif makineli. Hafif makineli iki bin tane düşman öldüreceksiniz. Ee, bunu isterseniz hızlı maç, isterseniz klasik maçta da yapabilirsiniz. Klasik maçta Uzi, Vektör gibi seri olan silahları öneriyorum. Ee, hızlı maçta da arkadaşlar Vektör, e, aynı Vektörü Thompson ve U M P gibi silahlar öneriyorum. Arkadaşlar, üçüncü görevimiz ise yakın dövüş. Yakın dövüşte e, botlarla uğraşmak istemiyorsunuz. E, A F K'ları, uçan sonundaki A F K'ları tava, levye, pala gibi silahlarla öldürebilirsiniz. Benim bildiğim yumruk işlemiyor, yani yumruk saymıyor diye biliyorum. Ama ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar, dördüncü görevimiz ise keskin nişancı. Keskin nişancı beş. Bu görevin, e, görevinde keskin nişancı ile bin tane düşman öldüreceksiniz. Bana göre bu görev zor. Ne yalan söyleyeyim, çünkü ben keskin nişancı oynamıyorum. Bunu keskin nişancı modunda hızlı şekilde tamamlayabilirsiniz. Ama yanınızda arkadaşınız olursa çok güzel olur. Yoksa çok sıkıcı. Ne yalan söyleyeyim. Arkadaşlar, beşinci görevimiz ise taarruz beş. Bununla taarruz ile tam iki bin tane düşman öldüreceksiniz. iki bin tane. Bu göre-, görev kolay şu yüzden. Siz normalde zaten taarruz oynuyorsunuz. Birçoğunuz taarruz, e, Uzi, taarruz Kar doksan sekiz, taarruz M dört, taarruz A V M gibi silahlar oynadığınızı biliyorum. Şu yüzden taarruz zaten, e, favori, insanların favori silahlarından biri M dört olduğunu biliyorum. Yani kimse yalan söylemiyor. Birçoğunuz M dördü çok fazla seviyor. Arkadaşlar, son görevimiz ise tabanca görevi. Tabanca görevinde ise keskin nişancı moduna girerek hızlı şekilde tamamlayabilirsiniz. Ama, e, çoğunluk tabanca çekenleri çok fazla küfür edildiğini söyleyebilirim. E, şu yüzden küfür ediliyor çünkü o keskin nişancı modu olduğu için tabancaya istemiyorlar yani. Tabancayı çektiğinde küfür yersiniz. Ama değer mi deseniz değer, çünkü ikinci skin'i bile salamıyorsunuz inşallah. İnşallah, e, tabanca görevini hızlı şekilde tamamlayabilirsiniz. Arkadaşlar, eski toprak böyle gözüküyor. Eski toprak kötü gözüküyor, ne yalan söyleyeyim.
Ama yani boş durmasına iyi mi derseniz iyi. Arkadaşlar emektar unvanı da böyle gözüküyor. Emektar unvanım çok karizmatik gözüküyor. Ve ben en çok sınırım aralarında emektarı en çok kullandım diye biliyorum. Ama tam hatırlayamadığım için bilmiyorum. Komandoyu çok e, yani emektarı çok uzun zaman kullandım diye hatırlıyorum ama. Arkadaşlar evet, amacımız buydu. Komando unvanını alabilmek. Arkadaşlar komando unvanı çok güzel. Ben çok fazla seviyorum. Onun için de bu unvanımı kullandığımı söyleyebilirim. Arkadaşlar e, size ne yalan söyleyeyim, unvanlar sadece gösteriş için. Unvan sizin e, oynayışınızı göstermez. E, bir K D'li oyuncu da komando unvanını alabilir. E, on K D'li oyuncu da, yani bu ikisini de aynı yere koyamazsınız. Çünkü K D ve oynayış farkı çok fazla değişir. Şimdi size e, K D işini söyleyeceğim. Şimdi bana göre iyi bir oyuncu olmanız için üç K D'nin üstünde olmanız gerekiyor. Benim K D'm üç seksen. Yani normal bir oyuncudan iki üç üstü. Yani, yani nasıl size iyi bir oyuncu demek bu. Benim normalde K D'm dört ama benim K D'm şu yüzden düştü. Ben durmadan Pochinki'ye bir eve gidiyorum. Adamı bakıyorum. Tek e, yani otomatik işlemi kapattığım için direkt adamlara dal, dalıyorum. Üçünü alıyorum. Tek kişi evin arkasında pusmuş bekliyor, vuruyor size arkada. Bu benim çok sinirimi bozuyor. Durmadan gidiyorum. iki üç iki üç iki üç düşüyor durmadan. Ve e, sıfır yirmi kadar düştü. Bunun için üzüldüm mü deseniz üzülmedim çünkü gerek yoktu zaten. K D'ye o kadar çok önem vermedim bu sezon. Ee, inşallah sizin de K D'niz yüksek olur. İnşallah komando unvanını siz de almışsınızdır. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.